Varis tedavisinde kullandığımız termal ve termal olmayan tedavi yöntemlerini karşılaştırdığımızda birkaç önemli yönden aralarında farklılıklar söz konusudur. Termal yöntemler, yani ısı verilerek yapılan tedavilerde ısı verilirken damar dışındaki normal dokuları korumak yönünden tümesen anestezi uygulaması gerekmektedir. Bu yöntemde damarın çevresine hem anestezi hem de serum enjekte edilerek burada bir yerde tampon görev gören bir sıvı blokajı oluşturularak ısının damar dışı dokulara yayılması engellenmektedir. Tümesen anestezi dediğimiz bu yöntem işlem süresini uzatmakta ve fazladan hastada ağrıya yol açmaktadır. Yine termal yöntemlerin dezavantajlarından biri de işlemden sonra en az 2 hafta varis çorabı giyilmesini gerektirmektedir. Avantajı ise uzun dönem sonuçlarını bilmemiz ve fiyatlarının diğer yöntemlere göre daha makul olmasıdır. Termal olmayan yöntemlerin ise en önemli avantajı tümesen anestezi gerektirmemesi ve işlem süresinin kısa olmasıdır. Dezavantajları ise bir miktar fiyatlarının daha pahalı olması ve uzun dönem sonuçlarının bilinmemesidir.